Herkese merhaba. Bugün sizlere Clash of Clans'ta nasıl coins ve gem hilesi yaparız ondan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak profilimize giriyoruz arkadaşlar. Burada paylaş butonuna tıklayıp ID'mizi kopyalıyoruz. Sonrasında hileyi yapacağımız siteye gidiyoruz. Hileyi yapacağımız sitenin ismi hilediyari.com. Şöyle Chrome'dan giriş yapalım. Bu siteye erişmek için de Clash of Clans hile diyarı yazarsanız bu siteye ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki kısımda gördüğünüz üzere hilediyari.com var. Clash of Clans'ta sınırsız gem hilesi yapıyorsunuz. Clash of Clans dışında birçok oyunun da hilesi burada bulunuyor. Şimdi aşağıdaki adımları burada siteye girdiğiniz zaman tamamlayacaksınız. Bir tane bile adımı es geçerseniz maalesef hile aktifleşmiyor. Şimdi ilk olarak aşağıya inelim. Hileye git diyelim. Your username kısmına ID'mizi bırakıyoruz ve platformumuzu seçiyoruz. Bağlan diyoruz. Burada hesabımız online bir şekilde bağlanıyor. Evet, şu an tamamlandı ve ne kadar coin ve gem istiyorsak onu işaretliyoruz. Ben şöyle şimdi geçici olarak şöyle bir şey yapalım. Generate diyoruz. Processing, Preparing Files şu an işleniyor arkadaşlar. Buna benzer birçok popüler oyunun hilelerini de hilediyari.com'dan kolayca bulabilirsiniz. Hepsi çalışır durumda. Evet, şu an doğrulama istemekte. Doğrulamayı açtığımızda da Verify Now diyoruz arkadaşlar doğrulamak için. Bu kısım ben VPN Proxy, Castle Clash gibi oyunları indirip 1 ila 3 dakika arası beklemeniz gerekiyor doğrulamanın tamamlanması için. Bir de bazen numara doğrulama istiyor. Ücretsiz bir şekilde doğrulama yaparsanız da yine hilemize onaya gireceksiniz. Şimdi ben ilk olarak VPN Proxy kısmını indiriyorum. Şöyle tıkladım. Bizi ana sayfaya Google Play'in uygulama sayfasına yönlendirmesi gerekiyor. Evet, şu an birazcık bekliyoruz. Şöyle yeniden başlatalım. Evet, yönlendirme yapmadı. Şuradan tekrar bir tıklamayla yine gidelim. Evet, gördüğünüz üzere Play Store ile aç kısmı bize açıldı. Buradan VPN Vault uygulamasını indiriyoruz doğrulama için. Şu an indirmemiz birazdan başlayacak. Evet, şu an indirmemiz başladı arkadaşlar. Uygulamayı indirip 1 ila 3 dakika beklememiz gerekiyor.
Şu an yüklemesini beklememiz gerekiyor. Bunun dışında Clash Royale, PUBG, Boom Beach gibi birçok popüler oyunu, kafa topu, bunların hilelerini bulmanız mümkün. Oyunlarda gelişmek amacıyla elmaslarınızı falan artırabilirsiniz. Hilediyarı.com'da bunların hilelerini bulabilirsiniz. Şu an yükleniyor. Hilediyarı.com'da hileyi indirirken adımları tamamlamayı lütfen unutmayın. Adım adım gidin. Herhangi bir adım es geçerseniz dediğim gibi hile aktifleşmiyor. Buna çok dikkat edin. Özellikle onay sayfasında, doğrulama sayfasında uygulamayı indirip doğrulama eğer çalışmazsa ikinci bir uygulamayı indirip doğrulamayı alabilirsiniz. Bazen bir uygulamada görmüyor, ikinciyi yaptığınız zaman kolayca görecektir. Evet, şu an indirilmesine yükleniyor. İndirme tamamlandı. Aç diyoruz arkadaşlar ve 19.10 gördüğünüz üzere saat. Burada bir dakika zaman geçireceğiz. Doğrulama için gerekli. Şu an beklemedeyiz. Uygulamanın içerisinde dolaşıp vakit kaybedebilirsiniz. Böyle vaktinizi harcayabilirsiniz. Bakın 19.11 oldu şimdi arkadaşlar. Buradan doğrulama yaptığımız ekrana tekrar gidiyoruz. Sistemimiz bazen görmüyor. Şöyle yenileyelim. Evet, gördüğünüz üzere şu an arkadaşlar onaylandı. Şimdi gelin Clash of Clans oyununa tekrar gelelim. Evet, gördüğünüz üzere şu an gemlerimiz ve coinlerimiz gelmeye başladı. Siz de böyle hileyle gemlerinizi ve coinlerinizi artırarak oyunda çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Zaten bu oyunda en çok gerekli olan kaynak gem, elmas dediğimiz olay. Elmasınız binlerde 40 bin, 50 bin tane yaptıktan sonra oyunda kolayca gelişmeniz mümkün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bir sonraki hilede arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.